Sevgili arkadaşlar, bu parçada sözü edilen resmin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Olumsuz soru kökü, önce seçenekleri okuyoruz. Kalabalık olmaması, duyu organlarınca hissedilmesi, kullanılan renklerin psikolojiyi değiştirmesi, sade ve öz olması, gerçek hayatın kopyası olması. Resmin beş tane sahip olabileceği özelliği sıralamış. Hangisi metinde yoktur, hangisinden bahsedilmemiştir arıyoruz. Bir resme baktığımda çizilenlerin hareket ettiğini, ağacın rüzgarda savrulduğunu, rüzgarın suratındaki serinliğini hissetmek isterim. Duyu organlarınca hissedilmesi olabilir. Uygun kelimenin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama elle tutulur, gözle görülür şeyler her zaman daha iyi kavranırmış gibi gelir bana. Resme baktığımda gözlerim kamaşmalı. Elbette ama yorulmamalı. En güzel resim bence tonların ruhumda yarattığı değişiklikle eşdeğerdir. Yüreğimdeki iniş çıkışlar en yalın ve en kısa yoldan nasıl sağlanıyorsa o resim benim gönlüme hitap eder demiş. Arkadaşlar, kullanılan renklerin psikolojiyi değiştirmesi, ruhumda yarattığı değişiklikler dedi. Ulaştık. Ee, en yalın ve en kısa yoldan sağlanması dedi. Sade ve öz olması tamamdır. Duyu organlarınca hissedilmesi, duyuyor elle tutulur, gözle görünür dedi. Rüzgarı hissetmek isterim dedi. Bunlara da hitap etmesi. Evet. Kalabalık olmaması, gerçek hayatın kopyası olması. Arkadaşlar, en sade, en yalın şekilde e, bahsettiği için dolayısıyla kalabalık olmamasını da dahil ederiz. Gerçek hayatın kopyası olması, herhangi bir şekilde gerçek hayatta gördüklerimi ben olduğu gibi resimde görmek isterim şeklinde bir vurgu söz konusu değildi. Dolayısıyla bahsedilen resmin özellikleri arasında gerçek hayatın kopyası olması seçeneğine ulaşamayız. Bu özellik yoktur deriz. Cevabımız da Edirne seçeneği olur. Sevgili arkadaşlar, yeni sorumuz, yeni sorumuz. Bu parçada sözü edilen deneme yazarının özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Nasılmış deneme yazarımızın özellikleri? Herkesten farklı bir anlatımı olduğuna, yazılarını rahat bir şekilde yazdığına, verilere dayalı kültürel denemeleri olduğuna, geniş bir birikime sahip olduğuna, plana bağlı kalmadan kalemini kullandığına. Bu bilgilerden hangisine ulaşamayacağız? Hangisi deneme yazarımızın özelliklerinden değilmiş? Buna bakacağız arkadaşlar.
Önceden hazırlanmış bir plana göre gitmez deneme yazarı. Sıkılmaması, yaptırımdan uzak olması gerekir yazarın. Düşüncelerini özgür bırakmalıdır. Sohbet ettiği başkası değil kendisidir. Fikirlerini söylerken bilincini serbest bırakır. Aklına geleni söylerken birinden diğerine geçebilir. Söyleyecekleri o kadar çok ve özgündür ki sanat anlayışı, kültürü, gördükleri ve bildikleri kağıda dökülmeyi bekler. Arkadaşlar, herkesten farklı bir anlatımı olduğuna değindi. Yazılarını rahat bir şekilde yazdığına, çünkü yaptırım, sıkılmak ona göre değil. Verilere dayalı kültürel denemeleri olduğuna, bu duracak. Öyle bir şey hatırlamıyoruz metinden. Geniş bir birikime sahip olduğuna, arkadaşlar bunu da söyledi. Sanat anlayışı, kültürü, gördükleri, bildikleri kağıda dökülmeyi bekler dedi. Bunu da eledik. Plana bağlı kalmadan kalemini kullandığına, arkadaşlar bilincini serbest bırakıyor. Aklına geleni söylerken birinden diğerine geçebiliyor. Dolayısıyla herhangi bir plan dahilinde ilerlemiyor. Daha serbest bir yazım anlayışı var. Bakın dikkat ederseniz önceden bunları belirlediğimiz için yukarıda bunları okurken, yani metnimizi okurken otomatik olarak zaten eleme yapıyoruz ve eleme hızımız çok daha artışla devam ediyor. C seçeneği verilere dayalı kültürel denemeler yazdığına ya da böyle denemelere sahip olduğuna dair bir bilgimiz yok. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır deriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu parçada sözü edilen eğitimi benimseyen bir insanın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Bir eğitim anlayışından bahsediliyor ve bunu benimseyen bir insanın özellikleri hangisidir ya da hangileridir, hangisi bu özellikler dışında kalırı arıyoruz. Bu eğitim benimseyen bir insan dünya vatandaşı olmaya çalışır mı? Olabildiğince tek bir alanda mı uzmanlaşır? Kültürel özelliklerine sahip çıkar mı? Yeniliğe açık bir birey midir? Yetiştiği eğitim anlayışını savunur mu? Bakalım arkadaşlar birlikte. İyi bir eğitim her şeyden önce insanı başka bir iklime götürmeli. Yeni pencereler açmalı. Dünyayı göstermeli bize, sadece en yakınımızdakini değil. Dil, din, ırk ayırt, ayırt etmeksizin dünyanın hangi ucunda olduğunu bilmediğimiz yerlerin insanlarını da tanıtmalı. Arkadaşlar burada bir duracak olursak, dünya vatandaşı olmaya çalışır mı böyle bir kişi? Evet. Olabildiğince tek bir alanda uzmanlaşır mı? Şu ana kadar öyle bir şey yok. Yeniliğe açık bir birey midir? Evet. Yetiştiği eğitim anlayışını savunur mu? Şimdilik böyle bir bilgi de yok. A ve D'yi eledik. Devam ediyoruz. Ulusal mirasına sahip ama bir o kadar da evrensele yakın vatandaşlar yetiştirmek hedefinde olmalı ve bu hedefi benimsetmelidir demiş.
Arkadaşlar, bu hedefi benimsetiyorsa ve bu hedef doğrultusunda insanlar yetişiyorsa bu insanlar yetiştiği eğitim anlayışını savunacak mıdır? Elbette savunacaktır. Peki kültürel özelliklere sahip çıkar mı bu kişi? Elbette çıkar çünkü ne dedi? Ulusal mirasına sahip ama bir o kadar da evrensele yakın vatandaşlar yetiştirmek. E, dolayısıyla hiçbir yerde olabildiğince tek bir alanda uzmanlaşmak veya e, tek bir alanda e, profesyonelleşmek tarzı bir ifade olmadığı için diğer seçenekleri elediğimizde yalnız kalan B seçeneğidir ve cevabımızdır deriz arkadaşlar. Evet gençler, bu parçada sözü edilen Ara Güler'in özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ara Güler usta, usta fotoğraf sanatçımız idi. E, rahmetli oldu maalesef. Bakalım arkadaşlar, Ara Güler'in özelliklerini saydığı e, metinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ara Güler öz eleştiri yapan biri miymiş? Okuduğu kitaplardan esinlenmiş midir? Gezdiği yerlerden etkilenmiş midir? Kalıp ifadelerden uzak fotoğraflar mı çeker? Zihnini sus- susturup fotoğrafa odaklanan bir yapısı mı vardır? Bakalım. Ara Güler'e fotoğraf konusunda nasıl bu seviyede başarıya ulaştığını sormuşlar. Onunla yapılan röportajı okuduğumda aklımda kalanlar şunlar olmuştu. Çok gezdiğini ve çok kitap okuduğunu söylemişti. Gezdiğim yerler ile okuduğum yerler her zaman bir şeyler canlandırır aslında makinenin düğmesine basmadan önce diyordu. Fotoğraf altına cümleler yazardım çoğu zaman. Bunların sebebi okuduklarımın çektiğim fotoğraflarla bütünleşen noktalarını yakalamamdı. Şimdi bir duralım. Okuduğu kitaplardan esinlenmiş mi? Kesinlikle. Gezdiği yerlerden etkilenmiş mi? Kesinlikle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hiçbir kalıba sokulmadan zihnimdeki sabit yargılardan uzak olarak kitabın gerçeğiyle fotoğrafın gerçekliğini birleştirerek düğmeye basıyorum aslında. Bence bu yüzden anlamlı geliyor aslında yakaladığım kareler insanlara. Yapılan fotoğraf yorumları da aklıma yerleşir. Beni yeniler ya da düzeltip bakış açımı değiştirir diyordu Ara Güler. Arkadaşlar, kalıp ifadelerden uzak duran bir fotoğraf anlayışı var mıymış? Evet varmış. Ne yaptı? Hiçbir kalıba sokulmadan zihnimdeki sabit yargılardan uzak olarak yaparım işimi dedi. Öz eleştiri yapan biri midir? Elbette öyledir. Çünkü yapılan fotoğraf yorumları da aklıma yerleşir, beni yeniler ya da düzeltip bakış açımı değiştirir diyordu. Eleştiriye açık bir kişi demek ki e, eleştiriler doğrultusunda kendini değerlendiren ve kendini de gördüğü eksiklikleri veya e, yanlışlıkları düzeltebilecek erdeme, olgunluğa da sahip birini gösterir bize. Dolayısıyla öz eleştiri yapan biridir. Zihnini susturup fotoğrafa odaklanır. Yani hiçbir şekilde düşüncelerini fotoğrafa karıştırmaz gibi bir anlam çıkıyor. Ama bu cümleyi destekleyecek hiçbir özellik okumadık.
Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.